Evet arkadaşlar. Saklambacın ikinci bölümünü çekiyoruz. Az önce video çektim, video kapandı.
Evet, şey yüz like gelirse, yüz like gelirse Hacı'nın gülüğünü göstereceğim diyorlar.
Talisca var. Hacı var. <laughs> yüz yirmi like gelirse Hacı nasıl tuvalet yapıyor? Tuvaletin nasıl yapıldığını anlatıyoruz. <laughs>
Kendi tuvaletine ben tuvaletim bile arkadaşlar.
Anlatır mısın Hacı yirmi like gelirse?
Hadi abi. Baba baba.
Hadi Hacı. <laughs> Ben saymaya başlıyorum. Saklan saklan. Biz saklanacağız.
Sarı kız yanımıza gelme. Sarı kız. Sarı kız.
Sarı kız bu da. Sarı kız burada. Sarı kız.
Ben sarı kız seni gösteriyor. Hadi. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hacı aynı yer. Bas bas bas. Kapıyı yavaş açın.
Oğlum bu el bitmiyor.
Kapıyı yavaş açın. Kapıyı yavaş açın. Kapıyı yavaş açın. Kapıyı yavaş açın duyar oğlum.
Aa burası dedim ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ne?
Söylemeyiz. Gelin biraz burada duracağız. Biraz burada duracağız ki bir kişi ebelensin. Hadi biraz burada duralım. Geçen gördü ya yerimizi.
Nasıl?
Biraz şurada duralım. Geçen
Şurada dur. Ya gel.
yerimizi gördü ya.
Gel gel buraya. Oğlum oradan gidelim. Ben arabadan arabadan.
Aynen aynen yürü. Talisca'yı sattık. Biraz burada oturalım. Otur otur. Biraz oturalım. Geç yanıma.
Hemen kamera var.
Kamera buraya çekmiyor ki bak. Tabii siktirin ya. Şifreyi açıyorum. Dur dur. Şimdi şifre buraya dursun. Lazım oldu hemen basa verelim gidelim, tamam mı? Hı?
Bir tane polis gel. Hepimize göster. Ya şurayı yaparak hemen ses yapıyorsunuz ya.
Çık çık çık. Çık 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 çık. Nerede? Yürü hadi.
Ya hasan hasan hasan. Benim için yirmi yaklaşık biraz say.
Hayır abi, Hasan amca gösteriyor ya.
Ben seni görmedim. Tamam bak hacı ona kadar sayayım, ben seni görmedim.
Hayır abi ya.
Vallahi.
Hasan amca sen gösteriyorsun ama.
Vallahi görmedim. Mevcan ben seni görmedim.
Hayır abi, Hasan amca gösterdi. Hacının yanında ben vardım.
Vallahi göster. Bir de ben seni orada görmedim. yirmiye kadar bir daha say.
Aynen.
Yüzde on kadar.
Hayır ya. yetmişe kadar değil. ona kadar. Belanı şifreyi yanlış girdik hadi. Evet.
Ama ya.
Ha, kurtuldum.
Ha kurtuldum. Kurtuldum.
Siz neredeydiniz lan?
Hadi be. Ben ebelendim ben sizin yüzünüzden.
Ne oldu da? Bir daha say.
Hadi sayıyorum.
yetmişe kadar. yetmişe kadar aynen.
Aynen.
Hayır lan.
Hadi lan.
Hadi biraz buna duralım. Bir kişi ebelensin.
Duralım gel lan.
Aynen.
Gel.
Oturalım ya.
Al köpek geliyor.
O köpek bizi kovaladıydı.
Al köpeği lan o.
Evet.
Al köpeği. Al mı?
Al köpeği olur mu? Hacı. Hacı. Talisca ebeleniyor muyuz?
Bence ebelenmeyeceğiz.
Ebe olmayacağız abi. Birimiz ebe olmayacağız.
Abi cenabet olduğum için.
Abi.
Şaka şaka ben cenab ya. Yemin et çıkalım.
Bunun üçüncü bölümü de gelecek. Bundan sonra üçüncü bölümü gelecek bu bölümden sonra. Abi yeterli alan yok diyor ya.
Allah'ım mı?
Hala yok diyor. O kadar sildik.
Ama telefonunu format at.
Format.
Format diyorum ya. Sıfırla en baştan yeni bir tane hesap aç, her şeyi yap.
Var ki.
Gmail sil sil.
Niye?
O gözü o zaman hiçbir şey yapamazsın. Ben de sana söylemesi.
Niye sildim oğlum ben?
Ya bak en ağır bak en ağır oyunu var ya. En ağır oyunu sil.
Ya P U B G'yi sildim. TikTok var şimdi.
P U B G değil.
TikTok var şimdi.
Durdurabilir miyim?
Dur dur. Onun işte üçüncü bölümü. Bu tur bitsin çıkacağız sonra.
Tamam.
Üçüncü bölümü gelecek arkadaşlar.
Allah Allah.
Çünkü telefonda yer yok ya. O çok kötü telefon ya. Daha fazla olsun aç.
Hadi.
Al basın.
Şuradan bak şuraya götür.
Üçüncüsü de gördüm dedi. İsimlerimizi söylemedi. Aç kapıyı. Tara kapıyı yavaş yavaş tara. Bir dakika lan. Ne oldu?
Puan evi zaten üçünüzü de gördüm.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölüm gelecek. Görüşürüz. Bay bay.